Sizin burada ne işiniz var?
Parti kızı var dediler, geldik.
Ya Oğuz ya.
Çok güzel. Diyecek bir şey bulamıyorum. Çatal matal görünmüyor değil mi?
Bana puanın kaç Sinan kuşum?
Kusursuz on elbette.
Vay, Ece'den başka 10 puan yok sanıyordum.
Artık var. Biz sahilde yine karşılaştık. Ama bu kez konuşmayı başardık. Ve bana bu notu verdi.
Sinem, Gözde, Melis, Simay. Bu liste böyle uzuyor. Ne bu?
Ben senden başkasını istemiyorum dedikçe o listeye bir isim yazdı. Eğer yeterince şans verirsem bir gün bu listedekilerden herhangi biri bana onu unutturacakmış. Anlayacağın artık Ece yok baby. Bu da seni bir dahaki şanslı kıza kadar 10 puanın tek sahibi yapıyor.
Okulun sayfasında fotoğrafları gördüm. İrem'le olmamasına üzüldüm. Ne?
Bana büyük pislik yaptı. Bu yüzden kendisini bir mese first lady'si ilan ettim. Yani bana hayatımın pisliğini yapan kızı kaçıracağımı düşünmediniz herhalde. Ha, bu arada sana bu gece için iyi eğlenceler diledi.
Ben de kıyafetine yakışacağını düşündüğüm bir hediye aldım.
Sen bana hediye mi aldın Gökkuşum?
Çalmıştır.
Hem de çanta. Hem de kadın çantası.
Kesin çalmıştır.
Tamam lan tamam. Ben Merve'ye almıştım aslında onu da.
E madem Merve'ye aldın akıllı arkadaşım, hadi bunu Merve'ye ver.
Ben onu başkasıyla gördüm.
Ne?
Lan bir bırakın. Ben o ikisinin orada cenaze namazını kıldırırdım da. Merve'de bir şey fark ettim abi. O mutluydu ya. Ya ben onu hiç bu kadar mutlu görmemiştim. O yüzden bu çanta senin yani. Hani böyle sırık bir şey söyler. Lap diye kafasına geçirirsin, anladın mı? Çok ağır küfrederim, yapmayın. Hayır.
Kıyamam. Ali nerede?
Telefonu kapalı.
Ortalığı yakmaya hazır mısın?
Hadi.
Haydi yardır kızım yardır.
Her şey için teşekkür ederim anneciğim.
Canım.
İzin verdiğin için sağ ol baba.
En geç 12'de evde bekliyorum Yaprak.
Of! Babaannemin izlediği diziler, sizin abartı dramınız yanında kara mizah kaldı. Müsaadenizle ben yukarıya kendimi asmaya gidiyorum.
Sana da teşekkürler Tuna.
Sen evi basan böceklere teşekkür et. Sizdeki misafirliğin karmasıydı o.
Neyse hadi gideyim ben artık.
Tamam mı? Böyle şeker, sakız bir şey verirler aman diyeyim. Heh. Böyle bir zibidi gelir seninle konuşur. Alo diyorsun Gökhan abi neredesin?
Gökhan abi tamam yeter, darladın kızı. Eğlenmene bak kuzum sen.
Çocuklar hepinizi tek tek çok seviyorum. Çok teşekkür ederim. Eğer Ali'yi görürseniz, ulaşırsanız ona da deyin ki... Ali!
Daha uzatacak mısın? Yoksa biz fareye takside bal kabağına mı dönüşsün?
Asıl siz beni ağlamaktan kesin patatese çevireceksiniz.
O zaman hepimiz kızımız, kızımız, hepimiz için.
Görüşürüz çocuklar.
Ne gece be. Ne yapıyoruz şimdi?
Vallahi ben İrem'i alıp pijamaları çekip gün doğumunu izleyeceğiz birlikte.
Ne? Ne? Kötü mü? Kötü.
Nefes kesici olmuşsun. Seni seviyorum. Şimdi inmezsen o zarafetine bakmaz seni tekmeleyerek arabadan atarım. Hadi.
Küçük Titan. Olur da ihtiyacın olursa bir mesajında buradayım.